Evet, Siyaset Meydanı devam ediyor. İstanbul Kültür Üniversitesi'nden bayram açılımında sizlerle birlikteyiz sevgili seyirciler. Birinci bölümde hem Sayın Zekeriya Beyaz'ın hem sevgili Erman Toroğlu'nun e, eski ile bugünü kıyaslamak için zamanı durdurup durduramadıklarına ilişkin görüntülerini ekrana getirmiştik. Ee, Osman Hoca'dan da, Profesör Doktor Osman Altuğ'dan da söz ederken o ekonomideki gibi bir istikrar abidesi demiştik. Bakalım öyle mi izleyelim. İşsizsin diyorlar, işsiz kalıyorlar.
İşte sistem yıkılma noktasına geldiği zaman herkes sistemi e, ne yapması lazım? Hep beraber el birliğiyle yeniden yapılandırması lazım.
Yıkılma noktasında mıyız?
Efendim kırılma noktasındayız tabii. Çünkü evet kırılma noktasındayız.
Kırılma noktasında.
Türkiye'de yirmi üç milyon çalışan nüfus var.
Tamam ama siz diyorsunuz hep beraber bir şey yapalım. Ne yapsın onlar?
Evet anlatıyorum.
İşsiz, kal, işsiz kalmış, ne yapsın onlar?
Anlatıyorum işte, söyleyeceğim işte. Bir, bir, bir.
Efendim?
Türkiye'de sendikalı işçi sayısı kaç tane? Özel sektörde iki yüz bin tane sendikalı işçi.
Evet, Osman Hocam aslında e, zannetmeyiniz ki eski görüntüleriniz vardı da yayınlamadık. Özellikle bunu verdik. Çünkü Osman Hoca'nın bu görüntülerini de versek, eski görüntülerini de versek, Osman Hocam bildik bileli kendimizi hep aynı şeyi söylüyor. Kayıt dışı ekonomi varsa kayıt dışı ekonomi, yoksa kayıt dışı ekonomi. İşte bu görüntüleri de kayıt içerisinde hocamın, onları ekrana getirdik. Değişen bir şey yok yani hocam da. Ee, siz burada demin Erman Hoca ve Zekeriya Beyaz e, genç kalmak, yüz yirmi bir yaşına kadar yaşamak üzerine çok şey söylediler. Sizin var mı öyle bir idealiniz ya da onun için o doğrultuda yaptıklarınız, çabanız?
Ben genç kalmanın sırrını insanları mutlu etmekte buluyorum. İnsanları ne kadar çok mutlu ederseniz, işinizle ne kadar mutlu ederseniz o kadar genç kalırsınız. Çünkü sürekli çalışmak durumundasınız. Bu çalışma fiziksel olabilir, e, beyinsel olabilir.
Zihinsel.
Ama aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Şekilde görüldüğü gibi.
Evet, şekilde görüldüğü gibi. Yani özünde, özünde böyle yaklaşmak lazım. Ve e, çok e, ilginç tabii noktalara değinildi. Ben size bazı şeyler anlatayım. Çok e, kısa olarak da. Şimdi Türkiye şu soruyu sormamıştır. Eğitim ne içindir? Eğitim üretim içindir. Popülarite için eğitim olmaz. Etiket için eğitim olmaz. Ünvan için eğitim olmaz. Diploma için eğitim olmaz. Türkiye'de sıkı durun, yüksek öğretimin yüzde beşi, sadece yüzde beşi teknik, sağlık ve benzeri üretime yöneliktir. Yüzde doksan beşi ağzı laf yapan adam yetiştirmeye yöneliktir. Genç bir nüfusa sahibiz. Bu gençlerimize iş bulamadığımız için onlara işsiz diyeceğimize öğrenci diyoruz. Ve dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke vatandaşına İşsizlik sertifikası vermek için yarışma sınavları açmaz. Ü S Y M vesaire şeklinde bir yıl sınavlardan geçtiniz. Erman Hoca'nın söylediği gibi de hem de mangırı bastıra bastıra. Sonuçta size bir işsizlik sertifikası. Türkiye'nin <clears throat> esas sorunu buradadır. Bu sorunu çözmek zordur. Zor gibi gözükür. Ama ortaya atarsan bir takım şeyler, sünni şeyler, bu sorunları da sizler düşünmezsiniz. Ama diplomayı alıp hayatla karşı karşıya kaldığınızda eşekten düşmüşe dönersiniz. Çünkü işsizsiniz. Üniversite öğrencilerinin yüzde elli altısından fazlası işsiz. O zaman bu üniversiteler işsizlik fabrikası mı? İşsiz mi üretiyor? Üniversitenin mamulleri mezunlarıdır. Mezunları işsizse o üniversiteler ister paralı olsun, ister parasız olsun fark etmez. Daha evvel parasız veriyorduk, şimdi paralı işsizlik sertifikası veriyoruz. Gene vakıf üniversitelerinde teknik, sağlık ve üretime yönelik değil eğitim. Çünkü pahalı bir eğitim. Halbuki öbür türlü e oh, bir rektör, bir mühür, bir tane hoca kürsüye çıksın, siz de kahveye gideceğiniz oraya gidin. Erman Hoca da diyor ki zaten üniversiteye gittiği zaman kahveye gitmiş gibi oluyor. Hiç olmazsa kahveye gideceğine yüzme havuzuna gitsin diyor. Yani olay bu değil. Olay eğitim ne içindir? Eğitim üretim içindir. Popülarite için eğitim olmaz.
Peki.
Ve iktisadi sistem bir sosyal organizasyon. Bu organizasyonun görevi helalinden iş bulmaktır insanlara. Helalinden iş bulabiliyorsanız siyasi tercihiniz ne olursa olsun o sistem yaşar. Komünist olabilirsiniz, kapitalist olabilirsiniz, hatta şeriat devleti olabilirsiniz. Ama helalinden iş bulmuyorsanız o sistem yıkılmaya mahkumdur. Çünkü işsizlik herkesin kendi işini bulması gibi bir sonuca götürür ülkeleri.
Peki.
Bu hırlı olur, hırsız olur, götürücü olur ve bizim sistemimizde olduğu gibi götürene maşallah, götüremeyene inşallahla biter.
Peki hocam.
Çünkü umudunuzu muhafaza edeceksiniz.
Teşekkür ediyorum. Peki.
O da götürme umududur.
Çok önemli konular. Bunlara aslında devam da edeceğiz. Çünkü başka konularla e, özellikle son bölümlere yakın yeniden ek, ek...
Yok, bana Erman Hoca bu sinyali verdi yani bu
Biliyorum.
Hocam kaç çeşit götürme var?
üniversiteler arası. Efendim götürmenin o kadar çok çeşit var. Mesela elle gol atmak götürmektir.
Evet, doğru.
<laughs> Veya işte kafama çarptı, sırtıma çarptı.
Doğru.
Bu futbol işi de çok güzel aslında, harika bir şey. Çünkü üç tane, Latin Amerika'da üç F kuralı var. Futbol, fiesta, forza. Futbolla Brezilya, işte Brezilya mesela yoksullukta şampiyon, yolsuzlukta şampiyon, dünyada şampiyon.
Futbol ne kadar ilerlemişse onu uyuşturucu olarak kullanıyor. Medyasıyla, stadyumlarıyla vesaire. İkincisi fiesta, eğlence sektörü. Her zaman bir eğlence var onlarda. Bizde de Allah'a çok şükür televizyonlarımızda eğlenceden geçmiyor. Divası bilmem nesi, prensi, prensesi filan. İkincisi fiesta. Üçüncüsü de porsiye. Üçü de yaygın. Hep bu gelişmemiş ülkelere mahsus bir olay. Uyuşturucu olarak kullanırlar. Böylece düşüremezsiniz. Benim, ben de geçmişimde futbolculuğum var. Ee, oğlum diyor ki bana, efendim, Alemdar, Darüşşafaka, Yeşildirek.
Nerede, nerede oynadınız hocam? Nerede oynadınız? Ne, neydi mevkiniz?
Efendim?
Hangi mevkide?
Sol açık.
Sol açık.
<laughs>
<laughs> Solculuktan mı geliyor?
Efendim? Yok, sol ayağım daha iyi de onun için.
Solculuktan mı geliyor?
<laughs> Evet.
Ha ondan. Peki. <laughs> Peki.
Demek ki bütün olay üretimde. Ben futbolculuk tabii ki güzel bir şey, sporcuyum, bundan da mutluyum.
Evet, peki.
Ama spor, Erman Hoca daha iyi bilir, kaç kişi spordan kazanmış, kaç kişi Erman Hoca'nın e, döneminde ve benim dönemimden Türkiye'de milli takımın kaptanı olmuş, en iyi mevkilere gelmiş, şimdi Sirkeci'de araba yıkıyorlar. İşsiz. Arkadaşları bakıyor. Çok ünlü futbolcular bunlar.
Peki.
Demek ki bir mesleğiniz olacak. Ve bu meslek geçici değil, kalıcı olacak.
Peki hocam tekrar geleceğiz. Zaten fut, futbol konusuna da geleceğiz.
Altın bilezik meslekte demek. Lafta değil.
Peki. Bir şey mi söyleyecektiniz futbolla ilgili? Değil.
Futbolla ilgili değil.
Haşa.
Sayın hocamın ifade ettikleriyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ama mutlaka söylemem lazım.
Peki buyurun. Tabii ki.
Evet. Efendim şimdi Türkiye'de şu anda orta öğretimin yüzde efendim yetmişi düz lise, liselerin, yani akademik lise ama bizde düz lise deniyor. Yüzde otuzu da meslek liseleri, eğitime değil, eğitimden çok üretime yönelik bir lisedir. Onların da büyük bir kısmı İmam Hatip liseleridir. Dolayısıyla Türkiye'de üretime yönelik lise sayımız son derece düşüktür. Avrupa ülkelerinde üretime yönelik liseler tam tersi yüzde yetmiştir. Akademik liseler yüzde otuzdur. Şimdi esasen olayın çok daha vahim iki yönü vardır. Birisi üretmekte bir şeyi şunu yaptığınız zaman, bir yemek yaptığınız zaman, herhangi bir üretim meydana getirdiğiniz zaman sizde psikolojik bir başarı, bir heyecan, bir mutluluk meydana gelir. Bir süre sonra o mutluluğa alışırsınız. Ondan sonra da sürekli üretmek istersiniz. Eğer küçük yaştan üretmeye alışmadıysanız ruhunuzda o mutluluğu hissedemezsiniz. İşte kahve köşesinden, şurada burada başkalarının üretiminden geçirirsiniz. Bizim çocuklarımıza bu üretim aşkı, üretim psikolojisi, üretim mutluluğu verilmiyor. Ellerine sadece ilkokulda efendim işte bir iki e, fasulyeyi üretme falan gibi, ondan filiz, filiz çıkartma gibi şeyler gösteriliyor. Halbuki bakınız, ben vicdanımın sesini her zaman dile getirmişimdir.
Bir defa köy enstitülerine biz bulunduğumuz camia, bulunduğumuz grup itibariyle karşı olduk. Karşı olduk. Bir sürü üzerine destanlar düzüldü, iyi kötü. Ama aradan yıllar geçti. Bu fakir inceledi, öğrendi ki felaket. Ne felaket bilir misiniz? Köy enstitülerinde üretime yönelik bir eğitim, öğretim vardır. Ve bu öyle ki bir taraftan mesela bağ budamayı öğretiyor köy çocuklarına. Bir taraftan iğne yapmayı öğretiyor köylüye. Bir taraftan ne bileyim ben aklınıza gelir gelmez çift sürmeyi öğretiyor. Pekmez yapmayı öğretiyor. Üretime yönelik bir eğitim var. Öyle böyle bir takım propaganda doğru yanlış oralar kapatıldı. Ve esasen şimdi anlıyorum ki üretime yönelik eğitim sistemimiz yok edildi.